Evet arkadaşlar, bugün uykulu win alma challenge yapıyoruz. Ben var ya, gözümü kapatsam uyuyacağım he, o derece.
Değil mi? Biz de o sırada doksan falan triple edit yapıyoruz.
E, <laughs> uyurken doksan atıyoruz değil mi böyle? Oğlum ben rüyamda edit açıyordum biliyor musun?
Harbi mi?
<laughs> Şey, annem diyor, oğlum diyor rüyamda doksan doksan diyordum diyor. <laughs> O kadar artık o kadar psikolojim bozulmuş ki.
Bende adam. Ya çok kötü öldüm.
Nak.
Yani.
Bir dakika şunu basayım, seni kaldıracağım.
Canı bir.
Harbi mi?
Evet.
Helal. Ah, helal, temizledik lan. Ama sen öldün. <laughs> Aldık aldık, tamam, rahatça gelebilirsin. Helal lan bize.
Şu evde de var.
Oh oh.
Yukarıda.
Oh canım kalmadı lan. Arkadaşım mı buradaymış?
Bana sıkıyorlar.
Şitrek. Allah.
Bir can.
Nak.
Helal.
Bak bu benden kaçan eleman işte.
Geldi. Kaçtı.
Onun buraya gelmeyi şey yok ya, korktu korktu. Ha, alırsın.
Oo.
Oh, nos kapattım.
Öldü.
<laughs> Gördün mü?
No scope.
Sol alta bak.
Evet.
Zıplayarak vurdum. Adam var. Dalak mı?
Solunda var. Geldi sana geldi. Solunda solunda.
on dokuz. Nak. Adam şey yaptı.
Arkadaşı burada.
Oğlum pompalısı var mıymış yok muymuş anlamadım. Yok herhalde pompalısı. İyi mi?
Arkadaşı burada.
Dal. Arkadaşı geldi.
Aldım. Arkadaşı geldi.
Nak.
Direkt öldü. Başka, baş- başka yerden sıkıyorlar. Başka yerden sıkıyorlar.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Mini vereyim mi mini? Tamam varmış. Nak.
Nerede, orada mı?
Nak. Gel gel, burada pompalı var, gel.
Diğerinin canı bir.
Çok iyiyiz lan. O ne, burada loot varmış. Oo. Tamam.
Big Shield var iki tane.
Tamam, birini sen birini fullene. Aa, arkada A W P bakıyor.
Korktum.
Ben de. Dalıyoruz mu? Gel dalak. Sen bize bakarsın A W P ile.
Nak ya.
Öldü.
Helal. Keşke bilgileri basmasaydık, benim canım kalmadı. <coughs> Onlar karşıda. Aa bu gördüm. Nak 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 koş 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 koş. Nak.
Kim lan?
Adam öldürdüm. Burada adam var, öldü.
Aa gördüm, kaçıyor.
Adam burada, adam burada. Sen sen aşağı tarafta ama bu aşağıda. kırk üç.
Gördüm.
Bir tane buradaydı ya.
yirmi üç.
Çık. Nak.
Diğeri orada.
Öldü. Burada.
Crack. Ben de crack'im. on dört kaçıyor.
otuz üç vurdum.
Oo canım çok az, canım çok az.
Gel yanıma. Burada adamlar orada. Şurada adam var. Lan burası bizim neymiş? Burada adam var. Her yerde adam var ya.
Şurada.
Tamam sen or bir orada var, bir de benim işaretlediğim yerde var. Nak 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 koş koş. Arkadaşına gidiyor, koş. Bırakma bırakma. Bakın.
Gördüm gördüm, yukarıda yukarıda gördüm. Aşağıda.
Şıkrek. Kaçtım onlar ya.
Kaçıyor.
Bu kadar nakladık.
Diğerleri aşağıda.
Arkadaşını kaldırmış bu arada ya. Burada.
Aldım.
Burada. Canı yok.
Öldü. Ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Ben de öleceğim.
Alırsın, onun canı yok.
Yardım yardım. Oo snipe yedim. Adam yukarıda snipe yedim. Öldüm.
Alır mıyım bir ve iki?
İnş Oo.
Alamazmışım. Ananı sikeyim. <laughs> Olaya gel ya.
Enti.
Orada sen nasıl öldün?
Snipe yedim arkadan.
Vay orospu.